Merhaba şekerler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber çılgın öğretmen, kızgın öğretmen oynayacağız şekerler. Bu cadaloz öğretmen ne yapıyor? Bu Drakula'nın yüzüğünü elde etmeye çalışacak. Biz de onu kaçıracağız arkadaşlar.
What?
Evet bakalım. O Drakula'dan alacak, biz de ondan alacağız. Bakalım. Ve ona bir oyun yapacağız, bir sürpriz hazırlayacağız. Şimdi göreceksiniz. Burada şimdi Drakula'yı kandırmaya çalışıyor. Sohbet ediyorlar. Ana bak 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 adamı kandırmaya çalışıyor. Bak sevgilisi de oyun yapıyor gibi geldi. Adamın yüzünü kapattı ve yüzüğü cadı ele geçirdi şekerler. Evet başlıyoruz. Oyunumuzda hemen bahçedeyiz. Başlayalım. Bizim bu yüzüğü almamız lazım. Drakula'yı hapsettiler. Drakula'yı tabuta koydular şekerler. Biz gideceğiz şimdi onun tabutundan yüzüğünü alacağız. Evet şuradan bir çıkalım. Drakula'yı bir bulmaya çalışalım bakalım. Ana ne yapıyor burada? Bak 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 yatağına geçecek Drakula. Bak yerine geçti. Evet tabutuna girdi ve kapağını kapattı. Evet şimdi ne yapacağız? O uyurken biz onun yüzüğünü alacağız arkadaşlar. Evet geldik. Geldik. Burası onun tabutu. Evet evet evet. Nerede? Nerede? Anam ışık yandı. Yatıyor mu bakalım? Bizi yakalamasın. Korkuyorum, yakalayabilir bizi. Ana işte evet yüzük burada. Evet evet yüzük burada şekerler. Hemen yüzüğü alalım. Kızgın öğretmen geliyor. O gelmeden, şu cadı gelmeden şu kapağı geri kapatalım. Evet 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 evet. Kaçalım şuradan bir. Evet bakalım nerede bu kadın? Nerede bu kadın? Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi gizli sandıklar var. Bizim o sandıkları bulmamız gerekiyor. Ona yapacağımız oyun için, sürpriz için eksiklerimiz var. Onları tamamlamamız lazım. Evet geldik, buradan anahtarı aldık. Merceği aldık. Evet bakalım. Yakalanmadan karşıya geçelim hemen. Nerede bu kadın ya? Yürüyor yürüyor yürüyor. Geliyor, korkutuyor beni. Evet kapıyı açtık şekerler. Ana hayaletlerin odasına girdik.
Damn!
Hayaletlerle dolu bir oda. Evet bakalım bura. Hangi odaya açılıyor? Ana bal kabağı odası. Evet bunlar da kötü ruhlar var içinde bu ışıkların. Bak bak önümüze geçti. Bak izin vermiyor gitmemize. Evet çekil şuradan kötü ruh seni. Evet bal kabağı hayaleti. Evet ve devam devam devam. Ana burada insanlar mı kesiyorlar? Ne yapıyorlar? Burada et doğrama yeri var. Evet bakalım. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Arkadaşlar. Ana biz ne unuttuk biliyor musunuz şekerler? Şu sandığı açalım da. Bizim bir tane şeye ihtiyacımız var. Adı nedir? Hmm, keser bulmamız lazım. Burayı açmak için. Onu almayı unuttum. Hemen birazdan gidip onu alacağım. Ama şu bakalım yüzük doğru yüzükse almamıza gerek kalmaz. Bir bakalım şuraya. Ay geliyor.
Ana, yanlış yüzükmüş bu. Burayı kapatalım, açık kalsın. Açık kalsın ama yakalanmadan gitmemiz gerekiyor. Hemen bir yüzük bulmamız lazım. Yüzük diyorum. Keser bulmamız lazım. Her an gelebilir, her an gelebilir, her an gelebilir. Şuradan bir çıkalım, bir çıkalım. Bir çıkalım. Başka odalara bir bakayım. Başka odalara bir gidelim. Evet, başka odalardan keser bulacağız. Keser bulacağız. Hemen şu karşı odaya bir bakalım. Burada var mı acaba? Bir yerlerde olmalı. Malzeme odasına gitmem gerekiyor. Evet, gidelim. <gasps> Kızgın öğretmenin yatak odasındayız. Şimdi banyodan çıktık. Evet. Devam edelim. Devam ediyoruz şekerler. Devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. Bakalım buradan keser bulacak. Evet, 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 evet. Buldum. Keser burada. Evet, alalım şunu. Tekrar bir gidelim. Tekrar bir gidelim. Diğer sandığı da bir açalım. Doğru yüzüğü bulmamız lazım. Doğru parmağa takacağız. Yoksa, yoksa arkadaşlar olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Şakamızı yapamayız yoksa. Şimdi bu kızgın öğretmen dev olmak istiyor ama biz onun dev olmasını engelleyeceğiz. Ne yapacağız? Küçültme yüzüğü takacağız ona. Ama nasıl yapacağız? Şimdi bulmamız lazım. Dur bakalım, dur bakalım. Oda nerede? Oda nerede ya? Sandık odası nerede? Odaları bir gezeyim, bir bakayım. Evet, evet. Evet, buldum. Geldik, geldik, geldik. Bakalım acaba bu sandıkta mı? Acaba bu sandıkta mı? Bakalım bunu açmış mıydık biz? Hayır, bunu açmamışız. Bir açalım. Evet, açıyoruz. Bakalım. Hemen merceklen, hemen merceklen incelemeye alalım. Yüzüğün üzerinde ne var? Aa, büyükten küçültme, bu da değil. Diğer sandıkta mıydı acaba? Bu sandıkta mıydı? Bu sandıkta mıydı? Bir bakayım. Şu sandık olabilir şekerler. Şu yüzüğe tekrar bakmak istiyorum ya. Şu yüzük acaba doğru yüzük müydü? Bir bakayım tekrar, bakayım bakayım. Büyükten küçüğe. Büyükten küçüğe, bu değil, bu da değil. Bu da değil. Hemen gidip arkadaşlar, gidip aşağıdan şeyi bulmam lazım ya. Diğer keseri bulmam lazım. Hemen şuradan çıkayım. Aşağı inmem gerekiyor şimdi.
Okay.
Malzeme odasına gideceğiz. Diğer sandığı açmak için bir keser daha almamız lazım oradan. Evet, bakalım. Geldik geldik geldik. Nereye geldik biz ya? Bura nere? Bura nere? Bakayım. Drakula'nın odası mıydı bura? Evet, geldiğimiz yer. Hemen şuradan inelim. Şuradan inelim arkadaşlar. Şekerlerim. Hemen malzeme odasına gideceğiz. Şuradan atlayalım. Evet, malzeme odamız neredeydi? Malzeme odamız nerede? Karşıda. Karşıda hemen gidiyoruz karşıya. Evet, buradan keser bulacağız. Bakalım. Burada. Evet evet karşıda. Evet, karşıda bir tane var. Evet, onu alıyoruz. Hemen koştur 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 gitmemiz lazım. Koştur koştur gideceğiz. Öbür sandığı da açacağız. O yüzüğe de bakacağız. Bakalım doğru yüzük acaba o mu? Diğer sandığı açmamız, mutlaka açmamız gerekiyor. Çünkü doğru yüzüğü takmamız gerekiyor parmağa. Evet, çıkalım merdivenden. Evet, merdivenlerden çıktık.
Evet, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Devam edelim şekerlerim. Bakıyoruz. Hemen girdik, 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 girdik. Cadı harekete geçmeden, cadı harekete geçmeden hemen benim o odayı bulmam gerekiyor. Hemen o odayı bulmam gerekiyor. Neredeydi o? Neredeydi o? Nerede, nerede, neredeydi bu oda? Neredeydin sen? Neredeydin bakalım? Burada değil, burada değil. Ana, burada bir oda var. Acaba burası mı? Evet, cadı harekete geçmeden bakalım. Diğer sandık neredeydi? Evet, diğer sandık burada. İki tane sandığı açtık şekerler. İki sandıkta doğru yüzük yoktu. Bakalım doğru parmak, doğru yüzük burada mı? Hemen bir bakalım. Hemen incelemeye alıyoruz. İncelemeye alacağız. Merceğimizi önce elimize alalım. Bir incelemeye bakalım. Evet, bir bakıyoruz. Evet, evet. Evet, doğru parmağı bulduk şekerler. Hemen, hemen yüzüğümüzü buraya takıyoruz. Hemen yüzüğümüzü takalım. Cadı harekete geçti, cadı harekete geçti, cadı harekete geçti. Ona yakalanmadan gitmemiz lazım. Hemen, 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 hemen. Nereden çıkacağı hiç belli olmaz onun. Nereden çıkacağı hiç belli olmaz. Evet, şuradan bir geçelim, şuradan bir geçelim. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Kaçmam lazım. Odaları bir dolanayım. Ana geliyor, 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 geliyor. İnşallah benim odaya gelmez. En, ama ben niye o kadar uzağa gidiyorum? Şu yakından hemen döneyim. Şu yakından hemen döneyim. Şuradan gelirse kaçarız şekerler. Şuradan gelirse kaçarız. Şimdilik yavaş yavaş bekleyelim, bekleyelim. Geliyor, ufak ufak gelmeye başladı. İnşallah yakalanmayız ona. İnşallah yakalanmayız. Bir bakayım. Çevremizi izliyoruz. Evet, bakalım. Hemen gelirse bahçeye atlayacağız. Şimdi bakalım, ona hayatının şokunu yaşatacağız. Evet, sahneye çıktı şekerler, izliyoruz. Ve dev gibi olmayı beklerken küçücük oldu. Ve herkes onunla dalga geçiyor. Bakar mısınız? Çok komik. Oyuncak gibi oldu aynı. Evet, mükemmeliz. Harikayız. Süperiz şekerler. Mükemmel bir oyun oldu ve oyunumuzu kazandık. Bak kızıyor orada kıza ama bizim kızımız dans ediyor. Süper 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 bir oyundu. Evet şekerler, bu oyunumuzu da böylelikle tamamlamış olduk. Kızgın öğretmeni cadıya çok güzel bir tuzak kurduk. Ona hayal kırıklığı yaşattık. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Bir sonraki oyunumda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olup zili açarsanız, beğen yaparsanız çok mutlu olacağım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right. It's better than yours, I can teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right. It's better than yours, I can teach you, but I can.